Bir perşembe akşamı yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Evet, Bitcoin hocam ne yapıyor? kırk dört bin sekiz yüz kırk beş bine doğru kapak atmış durumda. O kırk üç bin range'ini deneyip deneyip kıramıyordu. Orayı alınca direkt kendini kırk beş binlere doğru sürükledi. Ee, biz zaten bunu söyledik. Yani otuz sekiz binlerden dönme ihtimalinin yüksek olduğunu, otuz yedi binde güzel bir desteği var ama piyasa yapıcılar, yani kısacası borsalar oraya gelmesini istemez. Ee, oraya geldiği anda herkes long e, kaldıraç sistemine başvuracağı için onlara fırsat vermemek için kırk sekiz binden dönme olasılığının çok çok yüksek olduğunu, R S I'de da dip bölgesine yakın olduğumuzu, bu saatten sonra dedik, e, düşüşler stop olma değil, düşüşler piyasaya ekstra para sokma zamanı, güzel projelerde yer alınır. Şimdi soruyorsunuz, e, dün bir önceki gün, yani dün video yayınlamadım işlerimden dolayı. Salı günkü videoda dedim ki altcoin rallisi kapıda. Öyle uzak bir nokta değil. Bakın uzak bir nokta değil. Bugün yine değineceğiz. Yine içinizi rahatlatacağım. Yani üzülmeyin. Evet, Bitcoin güzel çıktı, Ethereum güzel çıktı ama altcoin'ler hala dibin dibinde. Peki neyi bekliyorlar derseniz iki tane adım var, iki üç tane adım var. Onları göstereyim. Eğer bunlardan birkaçı gerçekleşti takdirde, ki uzun bir süre zarfını göstermiyor bu. Ondan sonra altcoin'lerde paraları hep beraber sayacağız. Hocam hangi coin hangi coin demeyin. Bu arada en kötü coin bile üç dört katı yapıyor. Ee, diyeceklerim bunlar. Şimdi şöyle bir yorumlara bakalım. Bitcoin'e bakalım. Ethereum'a bakalım. Altcoin'lere bakalım. Altına bakalım. Onlar değineceğiz ama şöyle bir yorumlara okuyayım. Müjdat hocam demiş ki G S T ve S T X bakar mısınız? Ee, User demiş ki A C H bakar mısınız? C doksan sekiz demiş Zafer hocam. Aşağı yukarı zaten ben hepsini okudum. Çoğuna cevap verdim. Emeğinize sağlık hocam. Hocam teşekkürler. Bond'a bakabilir misiniz? Ee, bir iki coin daha vardı. Onu herhalde kaçırdım. Neyse. Dent ve V E T demiş Vedat Hoca. V E T elimde var. Blockchain ağırlıklı yatırım sepetimi oluşturduğumu söyledim. Dent elimde yok. Ee, ona da bir bakalım Vedat Hocam. Aşağı yukarı evet, bu hocanın dediği her şey çıkıyor. Bakalım bu son dedi. Son dediğimiz neydi herhalde? Altcoin rallisi, onu kastediyor. Şimdi <clears throat> şöyle bir dolar endeksine kısaca bir değinelim. Oradan hemen altına ve Bitcoin ve altcoin'ler tekrardan ne zaman yükselecek? Bunun sinyalleri gelmeye başlamış mı? Buna hep beraber değineceğiz. Altcoin olanlar canınızı hiç sıkmayın. Bugünleri çok harcadık. Keşke o dönemler olsa daha fazla para sokabilseydik diyeceksiniz. Şimdi dolar endeksi evet biraz yataya bağlamış. Yani şurayı deneyip bir düşseydi daha e, güzel olurdu. R S I hala yukarı yönlü hareket yapıyor. Bakalım şuraya eğer kırılırsa yüz üç bandı e, kırılırsa aşağı doğru hareketler gerçekleşir. Bu da bir uzun bir süre değil. Neden? Artık faiz indirimleri kapıda. Bunu herkes biliyor. Faiz indirimleri kapıdaysa dolar endeksinde düşüş. Dolar endeksinde düşüş demek Kriptolara, riskli varlıklara, altına para akması demektir. O yüzden e, güzel günler kapıda, hiç canınızı sıkmayın. Hoca bu lafı çok tekrarlıyor. Bakın, bakın şunu söyleyeyim. Bitcoin'de herhangi bir videoma bakabilir. Ulaş Hoca'nın dediği çıkmadı desinler. on altı bin dip demiştik. Buradan yürüyoruz dedik. Haftalıkta dipler olursa, haftalıkta ne zaman dipler olursa oranın aşağısında kapatmıyor dedik. Evet, oradan güzel girdik mi girdik. Gökkuşağı stratejisi de dahil. Düşleri bakın şu son bir buçuk yıl içerisindeki düşlerin hepsini söyledik mi söyledik. otuz bir bin, bak bunu iki bin yirmi iki, iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde söyledik. otuz bir bin yedi yüz sonrasında herkes boğaya dönecek. Boğaya döndük ama altcoin'ler hareket etmedi. O da geliyor kapıda. Şöyle altına bakalım. Altında da dediğimiz buydu. Bak altın şuradaki tarihlere bakabilir iki bin yirmi iki. İkili dip var. Hedef neresi dedik? Burası. Bak burası dedik. İlk hedef. Şimdi hocam pozisyonlarınızı hala koruyor musunuz? Bak buradaki dipli söyledik. Buradaki düşen trendi de söyledik. Neyse ne. Altın ne yapacak hocam? Siz bana onu söyleyin. Altın iki bin yetmiş bandını kırarsa kemeri takın diyorum. Ama ben iki bin üç yüz iki bin dört yüz dolar bandında altındaki altındaki e, portföyümün yüzde seksen yüzde doksanını bozduracağımı, e, oraya da taşıyacağımı daha önceleri söyledim. Diyeceklerim bunlar. Bunun dışında bir şey yok. Yani altın tepede iki bin yetmiş yedi, aşağıda iki bin dolar bandı, iki bin yirmi iki bin otuz arasında gidip gidip geliyor. Özellikle özellikle son dört gündür yaptığı hiçbir şey yok. Ama ne zaman şuraya kırarsa e, yön hareketi. R S I'da dönüş sinyali var ama grafikte dönüş sinyali yok. Bu ne oluyor derseniz, nedir derseniz, e, R S I'da dönüş sinyali var. Grafikte dönüş sinyali olabilmesi için de İlk hedef iki bin elli yedi, ikinci hedef her zaman önemli range dediğimiz iki bin yetmiş yedi. Yani şu mor alanın tepesi. Bunu biz iki bin yirmi ikide çizdik. Hatırlay-, hatırlarsınız. Bütün videolarımda da zaten gözüküyor. Neyse. Geç hocam. Yine hep dedik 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 diyorsunuz. Şimdi Bitcoin. Bitcoin ne yapıyor? <laughs> Bakın böyle bir trend oluşturmuştuk hatırlarsanız. Haftalık tabloda değil, şu anda günlükte. Buralar dip dedik, on altı binden giriyoruz. Düşüş buraya kadar geleceğini söylemiştik hatırlarsanız. Bir sonraki düşüş yine buraya. Ama burada artık fake bir e, tepki yiyip aşağılara salacağını söyledik. Bunun da nedeni çünkü millet artık oyunu öğrendi. Oyunu öğrendi. Şu trendden sekeceğini aşağı vurup yine buraların yirmi beş binler bakın çizdik. Bu tarihteki videoma bakabilirler. Ağustos ayı e, yirmi, yirmi biri, on dokuzu ara sayılarda dip var dedik. <clears throat> Buralardan alacaksınız ve ne yaptı? Hatta o tarihlerde yine dedik kırk binler kapıda, elli binler kapıda.
Ee, şimdi tablo pozitif. Birincisi kırk dört binin üzerindeyiz. Birinci adım pozitif. Ama benim gerçekten pozitif olabilmem için alt, yani altmış bin, elli bin gelebilmesi için şu kırk altı bin yedi yüz range'imiz alınsın. Kahvenizi aynı benim gibi alın, arkanıza yaslanın. Diyeceklerim bunlar. <clears throat> Önceliğimizde bugünün kapanışı kırk dört bin beş yüzün üzerinde bir olsun. Hatta kırk dört bin üzerinde bir olsun. İkinci adımımızda nedir? kırk altı bin yedi yüz. Eğer kırk dört bin üzerinde gün kapatamazsak yine aşağılara doğru bir e, geri çekilme olur. Bu sefer kırk üç binlere doğru gelir. E, kırk üç binlerden bir e, tepki yer. Tekrardan belki yukarı atar ya da aşağılara doğru e, bir alıcı e, bulmaya çalışır. Şimdi evet, şimdi kelimesini çok e, konuşuyoruz. Şöyle bir major indeks. Evet, piyasalar olumlu ya. S and P, Nasdaq ve diğerleri tamamen pozitif. Bu bizim piyasaya da güzel bir şekilde yansımış ve yansımaya da devam edecektir. Bu sefer altına pek yansımamış. O dikkatimi çekti. <clears throat> Şimdi altcoin, altcoin, Ethereum'la başlamak zorundayız. Şimdi e, altcoin rallisini tek geciktirebilecek faktör şu anda paranın Ethereum'a kayması olur. Neden diyeceksiniz? Nisan Mayıs ayında Ethereum'un spot E T F'i var. E, bu çerçevede para aynı Bitcoin olayında olduğu gibi Ethereum'a e, kayabilir. Bu sefer Ethereum ve Ethereum e, ağına bağlı e, altcoin e, bir rallisi başlar. Diğer blockchain'ler de arkasından gelir ama tek korkum dediğim gibi paranın büyük bir kısmı Ethereum'un kayması. Peki altcoin rallisinin sinyalleri, evet, ilk adım gelmiş. Gözümüz aydın. İkinci adım ne? Yani Ethereum ne yapsın biliyor musun? Yani buranın üzerinde kalsın yeter arkadaşım. iki bin dört yüz bandı üzerinde kalıcı olsun. Bu bize yeter. İlk adım, yani saydığım e, kriterlerden bir tanesi gerçekleşmiş olur. İkinci kriter neydi? Bitcoin paritesini kırması lazım. Bitcoin paritesinde evet kırmış arkadaşım. Kırmış. Gözümüz aydın. Gözümüz aydın. Kırmış mı? Yok yine. <laughs> Yok, tam kırmamış. Şuradaki e, arkasından gelen kırmızı mumu görmemişim. Yani şöyle söyleyeyim. Aşağı yukarı yine elli yedi bin elli sekiz bin üzeri kapanış yaparsa e, artık altcoin rallisinin ikinci güçlü e, sinyali de gelmiş olur. Ama bize asıl ilgilendiren, bakın asıl güzel tablo nerede biliyor musunuz? Total üçte. Bak Total üç. Altcoin'ciler. Şimdi dedik ki şunu bir haftalık tabloda açayım. Daha net görün.
Diyeceksiniz ki R S I'de şişme var. Fark etmez. Şurada e, boğa döneminden sonra ayı dönemine giriliyor. Altcoin'ler ilk başta güzel bir yükseliyor. Sonra geri çekiliyor. Yükseliyor, geri çekiliyor. Ve ne zaman burası kırıldıktan sonra ufak bir yatayda aşağı yukarı e, bir ay, iki aylık bir yatay süreç var. Sonra bakın tepeyi görebiliyor musunuz? O sert altcoin rallisi başlıyor. <clears throat> Şimdi şu tabloyu bir bakın arkadaşlar. Bakın bu tablo hepsinde var. Burada ne dedik? Tablomuzu da alalım. W çekiyor. Kıramıyor, hatta iki kez deniyor. Altcoin'ler güzel. Aynı iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde Ocak'a kadar bütün altcoin'ler güzel yükseldi. Ama şu anda Ocak'taki seviyesinden kat kat iki bin yirmi üçün Ocak'taki seviyesinden kat kat aşağıdalar. Bu dönemde de aynısıydı. Şimdi gelelim günümüz tablosuna. Ne yapıyor? Ee, boğa döneminden sonra bir ayı dönemi başlıyor. Altcoin'e para gidiyor. Bir W çekiyor, düşüyor. Aynı burada olduğu gibi. Bakın Ocak ayında güzel bir yükseliş. Ondan sonra e, Mart'tan itibaren altcoin'e geri çekiliyor ve üzerinde gün kapatıyoruz. Burada bir yataylık var. Aşağı yukarı bir buçuk ay olmuş. Belki bu kadar beklemeyebilir mi? Beklemeyebilir. Ama işte şu Ethereum e, Spot E T F'i bu süreci belki uzatabilir. Bakın ertelemez, şey pardon erteleme, e, olmasının önüne geçmez ama en fazla dediğim gibi bu süreci uzatır, yatay süreci uzatır. Ama günün sonu aynı böyle güzel bir yükseliş altcoin'lerde olacak. Çok uzak bir noktada değiliz. Şöyle iki ay, en fazla iki ay diye düşünüyorum. Total ikide de aynı durum var. Total ikide de yani Bitcoin harici Total Cap'e baktığımızda ne diyor arkadaşım? Bak burada da aynı. W'yu çekiyor. Ondan sonra kırıyor yatayda aşağı yukarı iki ay. Burada da W çekiyor, kırıyor. Sonra bir yatayda, ondan sonra şöyle bir güzel bir yükseliş yapacağız. İçiniz rahat olsun. Altcoin'de olanlar canınız hiç sıkılmasın. E, yorumlara geçelim. Geçtik zaten. Şöyle G S T'ye bir bakalım. S T X'e bir bakalım. Evet. Yani gördüğünüz gibi. Ya Ocak'ta hepsi buradaydı bak. bir nokta beşte. Şimdi nerede? Ocak'taki, Şubat'taki, Mart'taki seviyelerine bile gelemedi. Birçok altcoin. Şimdi ne yapıyor? Bunu bir günlükten. Haftalıkta güzel. R S I'nin daha gidecek çok yol var. Haftalık tablosunun R S I iyi. Günlükte ne diyor? Günlükte ben yataydayım. Grafik yatayda.
Bir saniye şu arasayı biraz büyüteyim. Net bir şekilde görelim. Zigzag çiziyor. Zigzag çiziyor. Nereden red diyor? Ha, evet yani şurayı kaybetmeseymiş güzelmiş de bir bandını. Bir destek direnç çizelim de arkadaşlar. Ondan sonra grafik zigzag. Al beni vur beni, al beni vur beni, al beni vur beni. Hep buralardan dönüyor. Kaç burası? sekiz yüz seksen bandı. Tepemizde neresi var? Bir bandı. Ee, yani buralar alım konumuymuş. Aslında çok fazla da uzaklaşmamış. Özellikle bir bandı üzerinde kapanışlarla beraber yoluna devam edecektir. Haftalıkta da günlükte de gidecek. R S I'ında gidecek. Çok yolum var diyor. Ee, bu sadece yükseliş yönüne de bakmamak lazım. Belki geri de çekilebilir. Geri çekilirse yani özellikle sekiz yüz yetmiş bandının kap aşağı yönlü kırılması e, diğer destekleri denemesine e, yol açar. Umarım öyle bir durum olmaz. Milleti zaten usandırdılar. Yani hepimizin içerisinden geçenleri usandık, usandık, usandık diyorsunuz. Kriptolar maalesef böyle usandırdıktan sonra bir bakmışız ki o güzel günler gelmiş çatmış oluyor. Evet, uzak değiliz arkadaşlar, merak etmeyin. Yani bir ben bunun dışında başka bir şey diyemem. G S'de tepede bir, aşağıda bu. Bunun dışında herhangi bir formasyon, herhangi bir şey yok. Bir bandın üzerinde sert hareket ediyor. Zaten şuradaki iğneleri görüyorsunuz. Bir bandın üzerinde hızlıca bir hareket ediyor. Red yediği yer ikinci range'in aşağı yukarı şu band. bir nokta bir yüzde on atmama gerek var mı? Yok. Çok fazla ardışık e, range'ler atmayı sevmem. S T X'e bir bakalım. He, burada bir de şu CoinMarketCap'imizi de açalım. Unutmuşum. Tablo pozitif arkadaşım. Buranın üzerine R S I'ni indirmiş. Çok net. Ee, gidecek bir ayağım daha var mı diyor. Olabilir. Olabilir. Tablo şimdilik pozitif. İkinci pozitif hareket nerede gerçekleştirir? Bu bandın üzeri bir nokta sekiz. bir nokta sekiz üzeri kapanış yaparsa diğer ayaklarda, hatta biraz yukarıda mı? bir nokta yetmiş ya bir nokta sekiz, direkt bir nokta sekiz şuraya. Evet. Yani aşağı yukarı bir nokta sekiz kırıldığı an e, ikinci bir harekette gerçekleşebilir. E, bunun dışında herhangi bir şey görüyor muyum? Hayır. Şuradaki çanağın hedefi de aşağı yukarı gelmiş, sonra geri çekilmiş. Başka çanak nerede oluşturabilir? Aşağı yukarı iki nokta sekiz. E, ikinci kar alış noktası belki bura olabilir. Bakalım kaç hareket etmiş. Birinci ayak gelmiş, milleti süründürmüş. İkinci ayak gelmiş. Bakalım üçüncü ayak gelecekse de öncelikle bir nokta sekiz üzerinde kapanış yapması lazım.
Bu fiyatlar eder mi? otuz sıralaması çok güzel. Ee, yani bu niye yine T L'ye dönüyor arkadaşım, anlamadım. Neyse. Şuradan bir döndürelim. bir nokta yedi dolar civarında. Borsa listelemesi de güzel. Bu fiyatlar aşağı yukarı eder arkadaşım. Yani. Diyecek başka bir şey e, görmüyorum. Evet. A C H. Yani evet, şu an bir üzerine atsın. Yani pozitif olabilmemiz için buranın üzerinde miyiz? on sekiz, bin sekiz yüz altmış bandı üzerine bir kapanış yapsın. Yükselişin sinyali ise şu, yani burası yani. Hiç oynatmaya gerek yok. yirmi iki bandı. yirmi iki yetmiş, hatta yirmi üç diyelim, düz olsun bizim olsun. yirmi üç bandı. Asıl yükselişin sinyali yirmi üç bandı kapanışlar çerçevesinde olur. Ee, yani bir düşen yap, düşen trendi kırmış arkadaşım da yukarı yönlü dönüş mumlar yok. R S I'de de kırılım gelmiş ama tek bir dönüş mumu gerekiyor. Asıl sert hareketler dediğim gibi yirmi üç bandı üzeri olur. Ee, diyeceklerim bunlar. Ee, bunun dışında e, bir şey görmüyorum. Arkasında kötü haber gelir bilmem ne olur, orasını bilemeyiz tabii. Geçtik. C doksan sekiz, evet, yükselen coinler. Yani R S I'de net bir dönüş yok. Grafikleri şu an bir üzerine atsın yirmi beş bandının. Ee, bu bizim için önemli. Hatta burası mı dememiz lazım? Şöyle bir bakıyorum da. Yani buranın yani yirmi, yirmi beş, yirmi beş bandı üzerine atsın bakalım. Ondan sonra bir el almamız lazım. Evet, tablo güzel. Tablo burada kırıldığını söylemiştik bir nokta dört bandında. Peki asıl yükselişler nerede olur? Bak otuz beş bandını alması lazım. Asıl yükseliş bu mu, burası mı? Yani iki range'de kuvvetli aslında. Yani otuz beşi bir alsın. İlk önce tabii yirmi dört yirmi beş bandını bir ele geçirmesi lazım. Güçlü range'leri söylüyorum. İkinci range otuz dört otuz beş bantları ve asıl yükselişin son kalesi olan orayı aldıktan sonra daha da sert hareket edecek nokta ise kırk iki bandı. R S I'nin günlükte gidecek çok çok yolu var. Ee, bakalım haftalık tablosu ne diyor bunu ya? Bir de haftalık tablosuna bir bakalım. Haftalık tablosunda daha çok gidecek yolum var. Haftalık tablosunda diyecekler ki uyumsuzluk yapmış olabilir. Yeni tokenler genellikle token boşaltımı yaptığı için buradaki uyumsuzluk geçersiz olur. Yani analiz işi her zaman derim ya, yüzde otuzu teknik, yüzde otuz e, temel yani bilgi.
Yaptığınız proje, yatırım yaptığınız proje hakkındaki bilgiler ya da piyasayı direkt manipüle ya da pozitif negatif etkileyecek haber kısmı yüzde otuz algı, yüzde on da bu üçünü yorumlayacak iç dünyamız derim. Ee, yani burada da görüyoruz. Ee, asıl yükselişler e, yani diyor ki kırk bir şey kırk bir demişim, otuz dört bandı diyor burada da ama şu haftalıkta kırk bir kırk iki bandında gerçekten güçlü bir range. Dönüş sinyalleri gelmiş. Yani R S I'de var da işte token dağılımı C doksan sekiz, yani artık yüzde yetmişini vurmuşlar. Eğer haftalıkta böyle büyük olumsuzluk varsa <laughs> yüzde yetmiş yüzde altmışın üzerinde token dağılımını yapmışlar. Evet, yüzde altmış dokuz, evet, yani normal. bir milyar adet var. Bu fiyatlar eder mi? Eder arkadaşım. Eder eder yani. Niye etmesin? Borsa listelemesi on numara zaten. Diyeceklerim e, bunlar. Fiyatı çok uygun yani. Orta uzun vadeli maliyetlenebilecek fiyatta. Projesi nedir ne değildir bilmiyorum. Arkasında yarın bir gün kötü haber çıkar bilemem. Biz kain değiliz arkadaşım. Evet, şöyle Dent Vent vardı. Bond, Bonda, Bond, Bond olması lazım. Bond ilginç bir coin. Arkasında kötü haber var. Bir düzeltme yaptı, sonra yukarı vurdu. Sonra tekrardan düştü şimdi. Bond ne yapıyor? Haftalıkta daha gidecek çok yolum var. Haftalıkta düzeltmesini yapmış. Pozitif nereye kadar yapar onu yani onu bilemeyiz. Onu nereye kadar yapar ya onu bilemeyiz. Günlük tablodan bir bakalım. R S I yani yatayda yatayda grafik yatayda. Burayı alması lazım. <clears throat> Burayı zor verdi. üç nokta beş. İlk öncelik üç nokta beş bandını alması lazım. Ondan sonraki tabloya bakarız. Ee, yükselişin önünde yine bakın bir burası, iki burası. Ee, altı nokta üç çok güzel kar satışları demiştik. İki kez geldi. Ee, bakalım üçüncü kez gelecek mi? Yine buralar kar satışı olur mu? Ee, yani yükselişin önünde engel şu anlık bu bant gözüküyor. Ee, diyecek başka bir şey var mı? Yani önceliğim şu iki, yani üç nokta altı üç nokta yedi üzerinde kapanış yapması, sonra dört nokta beş bandı. Yani buradaki range bizi ben sanmıyorum ya, o kadar uğraştıracağını sanmıyorum. Ee, benim için önemli olan şu iki range ya. Bu iki range. Yani şu otuz üç nokta sekiz üzerine atması. Hemen Vedat Hoca'nın denti var. Dente bir bakalım. Hey gidi dent. Düşen trend kırılmış, pozitif. Buranın üzerine atması lazım ee, Vedat Hocam. Burası kaç? Bir bandı. Ee, üzerine atarsa pozitif olur. Yani Yani bir nokta elli pardon bin elli diyeyim ha bin elli sıfırları söylemekte zorlanıyoruz. bin elli bandı üzerine atarsa pozitif. R S I'da <coughs> e, düşen bir yapı var. O hafif de olsa kırıldım şeyini veriyor. Ama grafikte dönüş sinyali, dönüş mumları bir nokta altmış bandı sonrası gelecektir diye düşünüyorum. Diyeceklerim bunları hemen V E T'e bakalım. V E T elimde var. V E T'i biraz detaylı mı inceleyelim? Torpile geçelim mi kendinize? <laughs> V E T buralar alım konumuydu zaten. E, tepe V E T ne zaman yükselir? otuz üç bandı üzerinde kapanış yapsın arkadaşlar. otuz üç bandı üzerinde kapanış yapsın. Gerisi önemli değil. R S I zaten günlükte şişme yapmıştı. E, bunu daha önceki videolarda söyledik. E, buradan sert bir düzeltme yapmış. Can yakan bir düzeltme yapmış. Ama uzun vadede daha gider mi derseniz bana göre bu ada diğer coinler gibi bu da güzel bir kar yapacak. Bir gün olur da şu otuz üç bandı üzerinde kalıcı olursa daha sert hareketlerine başlayan bir VeChain e, göreceksiniz diyeceklerim e, bunlar. Şöyle yükselenlerden bir D M E'ye bakalım. D M yedi nokta on üç bandı yedi nokta bir olmuş. Güzel ya. Kaçırdık D M'yi. Telegram grubunda vurkaç yapalım dedik. Sonra korkuttular beni. <laughs> Hocam dikkat edelim derken bir de saat geç olunca yapmadık. Neyse keşke yapsaymışız. dört bandındayken alamadık. <laughs> Şimdi yedi bandındayken mi alalım? Evet. Yükselişine devam ediyor. Şurada bir ara destek oluşmuş. altı nokta üç. Bunun dışında bir şey diyebilir miyiz? Yok. Diyemeyiz. Blockchain projelerinden, Layer bir, Layer iki projelerinden bir tanesi. Nereye kadar yükselir ya da nereye kadar düşür bilemez. Yeni bir proje. Şu anlık üstü boş. Nereye kadar yükselir? Bilgim yok. Bir trend var mı? Yok. O da yok. Yani fazla bir şey diyemeyiz. Ha, bu saatten sonra girenler ne yapar? Stop e, kullanarak e, portföylerini yukarı, pozisyonlarını yukarı taşırlar. Onun dışında başka bir şey göremiyorum. Manta'ya bir bakalım. Manta'yı biliyorsunuz en sonki alımlarından bir tanesi Manta'ydı. üç gün içerisinde güzel bir kar vermişti. Hatırlarsanız e, iki bandından girmiştik. üç dört gün üst üste yükseldi. Bu dört saatte açık kalmış. Ben ne diyorum ya, üç dört gün diyeceğim ama bir sürü mum var. Neyse. Hedefimiz burasıydı zaten. üç nokta sekizde ben e, portföyümü bozacağımı söyledim. E, güzel bir kar verdi. İki katına yakın, yani yüzde seksen yüzde doksan güzel bir kar verdi. Bana yeter dedim. Aşağıdan maliyetlenebilecek noktaya gelmiş aslında iki nokta beşler. Güzel, tekrardan tepeden sattığımızı aşağıdan alabilirmişiz. <clears throat> Bu da yeni bir proje. E, aynı az önceki gibi. Çok fazla destek ve direnç bahsedemeyiz. Şöyle bir düşen bir yapı var. Ee, şunu bir dört saatte açalım da net bir şekilde çizelim.
Evet. dört saatte düşen bir yapı kırılmış. Pozitif. Şurayı bir alsın. Yani üç nokta bir bandını alırsa ilk adım pozitif. Bak burayı almış. Bu güzel. iki nokta sekiz almış. Bir de üç nokta biri alırsa yine yukarı yönlü sert hareket edebilir diyeceklerim. Bunlar. Flow'a bakalım. Flow beni biraz yanılttı. Biraz nazlandı. Ee, evet. Yatayda yatayda yaptığı bir şey yok. Flow düşen trend var. Net, net mi? Net mi hocam? Bir bakalım net mi düşen trend? Düşen trend kırılmış günlükte. Yani olur da gün kapanışı yedi yüz, yani yedi yüz altmış üzerinde, yedi yüz bandlar üzerinde kapanışlar yapsın. Burayı vermesin. E, Flow'da yön yukarı olur. İlk hedef nereler olur? Aşağı yukarı şu bantlar olur. Yine sekiz yüz otuz bandı ama e, Flow'da asıl yükselişler biliyorsunuz. Birler, onlar, yüzler hep psikolojik range'lerdir. E, benim için Flow'da asıl yer burası. E, bir nokta sıfır dokuz band attı bir, yani bir de burada var. Evet, tam bir bandında. Bir bandına da atalım da sonra buradan red yiyince niye red yedi? İkili range oluyor yani. Ard arda range atmayı sevmiyorum. Evet, yani bunun dışında başka bir şey diyemem. Günlük tablosunda R S I'ne gidecek çok çok yolu var. Düşen trendi kırmış. Bakalım buradaki R S I, bak dibi buradaydı. Şimdi dibi burada, yine aynı fiyatta. Şuradaki diple buradaki dip. Hocam uyumsuzluk var. Yok arkadaşım, herhangi bir şey görmüyorum. Uyumsuzluk uyumsuzluk görmüyorum. Düşen trendi kırsın. Flow'da yerimizi almak lazım diyorum. Bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.